Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Çocuklar siz istiyor musunuz?
Neler oluyor söylesene. Konsantremi bozuyorsun.
Günaydın.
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 Bakıyorum da artık kahvaltı etmek için herkesin sofraya gelmesini beklemiyoruz.
Kimsenin bu saate kadar uyuyacak vakti olmadığı için biz erken başladık. Kusura bakmazsın artık.
Ben uyumuyordum, hazırlanıyordum.
Ne oluyor söylesene.
Baban Sevgi ablanı çok acımasız buluyor. Sevgi abla da babanın çok düşüncesiz olduğunu düşünüyor.
Acımasız mı?
Düşüncesiz mi?
Ya hala hazırlanamadın mı? Ben bile senden daha çabuk çıkıyorum evden.
Tamam kızım, bu ne sinir sabah sabah ya.
Evet sinirliyim. Hem de çok sinirliyim Tilki.
Ya tamam Allah aşkına ya. Bak ben değiştiriyorum sonra bütün ampulleri. Olan bana oluyor.
Ya Sevgi ablayla Mehmet abi yüzümüze bile bakmıyorlar. Başımızdan geçenleri oturup doğru düzgün anlatsaydık bize böyle davranmazlardı.
Bak Aylin, ben bizi kaçıran adamın iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Nereden mi biliyorum? Aha da buradan biliyorum. Anladın mı? Hissedebiliyorum. Benim bugüne kadar hislerim hiç yanıltmadı. O yüzden benim kimseye bir şey söyleme niyetim yok. Ama sen illaki huyum kurusun, ispiyoncuyum diyorsan, sır saklayamıyorum diyorsan, buyur git söyle. Mani olmayacağım sana.
Ama dün geceden beri herkesin yüzünden düşen bin parça. Bizim yüzümüzden kimsenin canının sıkılmasını istemiyorum.
Asıl gerçeği söylersek sıkılacak canları. Ya bir düşünsene. Ne diyeceğiz? Ha? Sevgi ablacığım, Mehmet abicim. Ee, biz dün gece kaçırıldık. Sonra hop bir uyandık ormandayız. Bir de iğne yapmışlar, Allah bilir ne iğnesi. Ama hiç kafaya takacak bir şey yok. Biz alışığız yani, olur böyle şeyler. Aylin, son kez söylüyorum. Sevgi abla üzülmesini istiyorsan güzel çeneni kapalı tut canım. Tamam?
Baba çok yakışıklı olmuşsun. Okulda herkese babam olduğunu söyleyip hava atacağım.
Sağ ol oğlum.
Kusura bakma. Kuzgundu, Aylin'di, tilkiydi derken bugün işe başlayacağını unutmuşum.
Önemli değil. Zaten bu evde en son hatırlanacak şey benim.
Biz hazırız.
Kahvaltı yapmayacak mısınız?
Yok. Geç kalıyoruz zaten.
İyi madem. Hadi o zaman. Eğer biz trekking'e gideceğiz, dağ yürüyüşü var, ormana gideceğiz diyenler keyfi bilir. Hadi çocuklar.
Bu arada başarılar.
Sağ ol.
Çağla bak özür dilerim, tamam mı? Seninle bir alakası yok. Bu aralar biraz gerginim, hepsi bu. Seni kırdıysam gerçekten çok özür dilerim.
Önemli değil.
Ağlama artık.
Oturabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, yerinize geçebilirsiniz.
Hadi bakalım. Sıra sende.
Sen de duydun mu? Çağla ile Levent ayrılmışlar. Öyle mi? Üzüldüm. Artık Çağla'yı kimse tutamaz. Kesin abine kancayı takacak. Baksana nasıl bakıyor tilki. Ne yaparlarsa yapsınlar ya, bana ne?
Şşt! Aranızda konuşmayın bakayım.
Pardon hocam. Fark ettin değil mi? Tilki ile Levent Çağla için kapıştılar. Bu kızda da ne buluyorlar anlamıyorum. Bildiğin çirkin ya. Yo, bence hiç çirkin değil. Hadi canım. Hem bence sen çok daha güzelsin.
Oturun yerinize. Derse başlamadan önce. Buyurun. Geçin yerinize. Ders başlamadan önce şu ödevlerinizi dağıtmak istiyorum. İkişerli gruplara ayrılıp bu çalışmayı yarına kadar bitirmeniz gerekiyor.
Kim kiminle çalışacak hocam?
Liste burada. Oku herkes duysun.
Hakan Durmaz, Mertcan Özen, Savaş Işık, Aylin Gündoğdu, Kıvanç Gündoğdu, Çağla Yılmaz, Meltem Işık, Levent Göl, Merve Doğan, Elif İlhan, Alara Geçit, Mustafa Tok.
Aylin, biraz beklesene. Akşam bize gelsene diyecektim. Hem abimle şu ödev işini halledersiniz. Biraz da laflarız.
Özür dilerim.
Ne için?
Sana atarlandım ama Levent'le ayrıldık.
Hadi ya.
Hı hı. Akşam da çok korktum senin için. Sabah da Levent patlayınca iyice dağıldım yani. O yüzden işte.
Dert değil ya.
Ee ne diyorsun?
Tamam. Geliyorum.
Şahane o zaman.
Ee kızlar, ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bizim eve.
Eviniz ormanda mı?
Hı hı. Görünce bayılacaksın.
Eviniz burası mı?
Hı hı. Çok cool değil mi?
Geçsene.
Ben bir çay koyayım.
Annen, baban hepsi burada mı yaşıyor?
Dur. Daha konuşacak çok vaktimiz olacak. Dört mevsim kamp hayatı.
Yani ne bileyim, hiç aklıma gelmezdi.
Niye? Güzel değil mi?
Yo, çok değişik, güzel.
Abi kaç kere söyledim sana ya.
Ne oldu ya?
Eve gelirken su alalım dedim sana. Tamam tamam ver anahtarları ben alırım. Başka bir şey isteyen?
Ya olmaz öyle şey ya. Sen ailenle otur. Ben alır gelirim.
Ya alırım ben, uzatma.
Kızım aklım sende kalır.
Eczaneye de uğrayacağım anlasana. Kızsal mevzular. İlla açık açık söyleyecek. Bir şey söylesene şuna.
Ne fısıldaşıyorsunuz ya?
Ya Savaş, bırak o gitsin.
İyi. Bir şeyler çeviriyorsunuz ama. İyi bakalım. Al. Al bakalım. Yalnız dikkatli kullan ha. Yarım saate kadar da burada ol.
Merak etme abicim.
Annemle babamı trafik kazasında kaybettim. Hayal meyal hatırlıyorum. Kısa kısa fotoğraflar, sesler. Sert bir fren. Annemin çığlığı. Uçuşan cam parçaları gibi şeyler.
Sonra?
Sonra teyze evinde geçen yıllar. Eniştemin öküz öküz tavırları. Bir gün Meltem'i dövmeye kalktı. Nasıl yaptım bilmiyorum. Kocaman cam bir sürahi vardı. Masadan aldığım gibi kafasına geçirdim. Sonra Meltem'in elini tuttum. Bir daha da bırakmadım.
Neyse ya. Arabeske bağlamayalım değil mi? Meltem burada olsa çok şaşırırdı.
Neden?
Anlatmayı sevmem. Nedense sana anlattım. Ama hep ben anlattım. Biraz da sen anlatsana. Aylin kimdir? Nasıl bir kızdır? Güzel bir kızdır. O belli. E sonra deme sırası bana gelmedi mi?
Sevgili abicim. Kusura bakma biliyorum geç kaldım ama Çağla'ya uğrayacağım.
Ne? Çağla'ya mı uğrayacaksın? Neden?
Kitap alacağım.
İyi tamam. Gecikme ama.
Tamam tamam merak etme. Çabuk geleceğim. Ha bu arada Aylin'e şöyle söyleyebilirsin. Anne ve babası Çağla'lara geçtiler. Çağla da onlara.
Tamam. Görüşürüz. Bu kız beni öldürecek ya. Çağla'lara gitmiş. Kitap alacakmış. Sizinkiler Çağla'lara geçmiş. O da tabii soluğu sizde almış. Levent'e de çok üzülüyorum. Çağla'ya kör kütük aşık. Ama Çağla'nın gözü de abinden başkasını görmüyor.
Bence şu kısmı da yazmalıyız. İklimin oluşma özelliklerini. Tilki,
Kıvancı tercih ederim.
ders çalışmak istemiyor musun?
Çok mu belli oluyor?
Peki, çalışmayalım o zaman.
Ben şu kapıya bakayım.
Selam.
Hayırdır?
Çağla burada mı?
Evet.
Ee, aslında senden de isteyebilirim ya.
Lafı daha dolaştıracak mısın?
Ee, tarih kitabını isteyecektim. Abim illa git Çağla'dan tarih kitabını al dedi. E malum Aylin'le ders çalışıyorlar evde. Ayak altında istemedi beni. E, verecek misin?
Bekle.
Ah.
Sağ ol. Yarın okula getiririm.
Hı hı, verirsin tamam.
Ha bu arada Aylin'i merak etme. Abim işleri bittiğinde bırakır eve. İyi geceler.
Teşekkür ederim.
Nerede kaldı bu kız ya? İlla delirtecek beni.
Ben de eve çok geç kaldım.
Ya kusura bakma, hep benim suçum.
Yok, önemli değil ama evdekiler kızacak. Hele dün geceden sonra.
E, ben seninle gelirim. Hem sopayı da yerim. Özellikle de tilkiden.
Onun umurunda olduğunu pek sanmıyorum. Şimdi o...
Şimdi o? Ha, Çağla ile birlikte değil mi? Yoksa sen abini kıskanıyor musun? Hoş geldin Meltem. O da öyledir.
Yani ne alakası var, niye kıskanayım? Ne hali varsa görsün.
Sana özel bir şey sorabilir miyim? Ama kızmaca yok.
Yo, sorabilirsin.
Hayatında biri var mı? Sanırım var. Pardon. Sormadım say.
Yok, önemli değil. Meltem mi?
Yok. Bankadan. Sen üşüyorsun hala. Gel ateşin başına geçelim. Gel.
O neydi öyle?
Korkacak bir şey yok. Sadece rüzgar.
Karartı geçti sanki.
Ağaçların gölgesidir. Sakin ol.
Emin misin?
Eminim. Şu anda içinden beni öpmek geçiyor.
Ne oluyor ya?
Kim lan bu herif, kim? Hangi delikten çıktı ya?
Ben gitsem iyi olacak.
E ben bırakırım seni.
Yok gerek yok. Ben giderim, teşekkürler.
Ha bak Meltem de geldi. Arabayla bırakayım işte.
Giderim ben dedim ya. Gerek yok.
Gecenin bu saatinde, bu karanlıkta. Seni tek başına bırakamam.
Tek başına değil, ben varım.
Sen nereden çıktın ya?
Dolaşıyordum, sesinizi duydum geldim. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Sohbet, muhabbet. Meltem arabayı alınca mahsur kaldık işte.
Ben de tam kalkıyordum zaten.
Hem sen nasıl buldun bizi?
Burnum iyi koku alıyor, boşuna tilki demiyorlar bana.
Hı. Kardeşini bayağı seviyorsun yani.
Evet, seviyorum.
Biz hep buradayız. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.